Renderforest dot com.
Oyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fırat.
Ben Esra.
Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz. Sefacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu bölüm ne yapıyoruz Sefacığım?
Nether'a gidiyoruz.
Aynen öyle. Biz biraz video arkası şöyle yün topladık. Kırptık daha doğrusu koyunları.
Şunlar eee, lazım olacak.
Tamam. E, şurada maden farmı var bak, iki yüz otuz iki metre diyor. Orada e, şey maden demişim, koyun farmı. Evet. Ezan dokundu.
Saat kaç?
Saat sabah beş oyunda.
Evet. On şey yapalım.
Gerçek hayatta ise altı on sekiz geçiyor. Ee, şu koyun farmının olduğu yerde koyunların hepsini kırmızıya boyayıp <laughs> yarım saat bir saat kırptık onları. Ve bu bölümde yatak yapacağız. Yatak ben anlamadım hala. Sefacığım sen anlatır mısın arkadaşlara?
Yes. Onlar biliyordur zaten. Nether'da bir maden var. O madeni aramaya çıkacağız. Nether'a gidip. Bu arada bugünkü konu nedir? Nedir'dir?
Evet. Kanki. Şimdi şöyle bir şey var.
Nether'da bir maden var kanka, onu bulacağız.
Anladım.
Heh, söyle.
Şimdi elli yedi tane yün. Tamam. Bunlarla beraber olur. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle yapacağız. Kankicim. Ee, on iki diyor.
Buyur.
on iki. Bende bir tane var. Yani hepsini alayım dur.
Ee, yani
<laughs> Dur. Şimdi ben sana yatakları sayacağım. Ona göre böleceğim yatakları. üç, şöyle dört.
tamamdır.
Şimdi kardeşim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. iki, üç, dört, beş, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört tane yatağımız var. Yani bundan yirmi, otuz dört ise yirmi ikisi senindir, doğru mu? Yo, on beş. otuz olsa on beş, on altısı senin. Dur ya, şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç tane oldu sende yatak? Matematik kafası gitti bende ya. otuz dördün yarısı kaçtı? on altı mı? Yok.
on tane oldu.
on tane mi oldu? Dur.
Hı hı.
dört bölü iki. on yedi oluyor.
on tane mi oldu?
Evet evet on tane.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Hmm,
Tamam.
Ee, kanka sana bir şey vermek zorundayım. Şuraya,
Evet.
e, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya,
Makas, makas kovasını alalım.
şöyle şu.
Makası sallayalım.
Ee,
Ee,
kanka sen şunu al.
e,
Git su doldur. Çünkü e, Nether'da yere su koyup su dolduramayacağız. Buradan kenardan su dolduralım.
bende bir miktar vardı zaten de dur bunları da doldurayım.
Allah. Hep dışarı at. Dur.
Oo dur.
Çantanın içine. Ben çantanın içine atalım.
Sende de aynısı oldu değil mi?
Ben ben çantanın içine koyuyorum kanka, sıkıntı yok.
Şu gereksiz şeyleri bırakalım. Şimdi e, bize orada şey lazım olmaz.
Hı hı.
Çit lazım olmaz herhalde değil mi?
Yok. Olmaz.
E, çitleri şöyle yapalım. Alalım. Çitleri buraya bırakalım. Ondan sonra basamak lazım olmaz. Elma lazım olmaz. Bunları bırakalım. Sonra
Hmm.
tabela lazım olmayacak. Çapa lazım olmayacak. Makas şuraya alabiliriz. Kürek durursun. Evet. Çapa. Tabela.
Ee,
Ee, şöyle yapalım. Bir saniye.
tamam kanka.
<clears throat>
Alabildiğin kadar aldım.
Tamam.
Tamamdır. Ee, gidiyor muyuz?
Şu çubukları da şey yapalım. Atalım buraya.
Gidiyor muyuz?
Gidelim. Bunları da yukarı dizelim şu şekilde.
Evet. Ee, şöyle yapalım hatta. Tamamdır. Ee, kardeşim ben hazırım.
Tamamdır. Bir dakika.
Sen neredesin? Heh.
Buradayım. Şöyle yapmak zorundayım. Evet. Buraya düşersek falan sıkıntı olmasın. Şöyle. Taş var da.
Sen ne yaptın buraya?
Burada toprak vardı da kum.
Ha.
Şimdi şöyle şöyle yapayım da düşmeyelim yani aşağıya. Anladın mı?
Şunlar fazlalık taş mı?
He evet.
Sandığa götüreyim mi? Sadece kırık taşı aldım ya. Kırık taş lazım olur. Andezit kalsın.
Tamam, ben burayı kapattım. Öylesine.
Hadi gidelim kanka, video <laughs> çok geç. Video uzamasın.
Portal bu taraftaydı. Gel.
Çok uzak değil değil mi?
Bakalım. iki yüz.
Tamam hadi gidelim. Yakınmış.
Hop. Selam inekçikler. Bak kanka, buraya maden ben açtım.
Ha. İyiymiş.
Lay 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 lay.
Mikrofona bir tık yakın konuşabilirsin yani. Sesin biraz az geliyor.
Ee, ben bağırarak konuşuyorum ya. <laughs> Ee, Yusuf şurada ne arıyor ya? <laughs> Neyse. Anlamadın değil mi?
Anladım anladım.
Yusuf orada ne arıyor?
Evet, buradan Yusuf'a da selamlar olsun.
Aynen Michael kenara kaydı.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu yeni sürümde gelen bir portal kalıntısıdır.
Evet, bağlama laneti, ipeksi dokun. Aa, ipeksi dokunuş kazma var.
Alma, lazım olmaz. Çünkü o di şey.
Bunu döndüğümüzde alalım.
Okey.
Bir tık yüksek yaptım da neyse çalışır yine ya.
Koyalım burada, lazım olur.
Ee,
Evet.
sen de neyse ben ben de varmış.
Buyurun. Buyurun efendim. Sen sun. Hep ben sunuyorum. Bu sefer sen sun.
Aa, tam şey diyecektim. <laughs> Var diyecektim.
Bekle kanka. Bir poz ver geriye gidip de.
Hayır.
Ulan ne uğursuzsun ya.
Tamam, sundum.
Geç kanka, bir poz ver.
Ha, poz. Hemen.
Biraz daha geriye git. Az önceki pozisyon çok iyiydi mesela. Tam oraya değil de kanka ne yap, nasıl yap biliyor musun? Şöyle sanki daha bir sofistike duruyordu az önce. Tam böyle.
Ha şu.
Aynen. Tamamdır. Hadi gidelim.
Önce videonun sahibi.
Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar hemen şuradan F üçe basıyorum. Koordinatları kaydedelim. Çünkü kaybolursak videodan bakarak döneriz. Değil mi kardeşim?
Ee, waypoint atabilirsin oraya.
Ya atmayalım ya, doğallık olsun.
Oo, ayva yiyoruz. Aşağı attı. Düşersek ayva yeriz kanka.
Aynen.
Bak şurada da altınlar var bak kanka. Bak bu tarafa gel.
Aynen, onu dikkatimi çekti. Direkt.
Bu yeni gelen sürümde öyle bir şey var kanka. Altın var etrafta. Ve o ayva yiyecek.
Biz nereden gideceğiz peki?
Ayva yiyecek burada şey var.
Yukarı mı gideceğiz, aşağı mı gideceğiz? Yalnız yukarı dikkat et kanka, lav var yukarıda.
Ee, onu dedim işte, ayva yiyecektik tam diye. Ben, ben hemen şuradan birazcık
Biraz taş toplayalım hemen, kendimize bir garanti alalım. Lav konusunda. Lavı kapatayım istiyorsan.
kapat. Ee, şey. Kendimize bir açığa alalım. Ona göre halledeceğim. Sen onu kapat. Ne kadar yukarıdaymış lan o. <laughs> Değil mi?
Kapat. Aynen. Yalnız çok karanlık olacak kanki.
Ya ben de olmayacak. Ben tek spek var ben.
<clears throat>
Şimdi sana e, bir şey verebilirim.
Şöyle.
Aynen.
İkinci elinde tut istersen onu. Ha. Bak bunlar yeni gelen sürümde olan şeyler kanka.
Hmm. Ha, nugget olarak.
Al. Hı hı. Çünkü buranın sakinleri var kanka. Altını seviyorlar bunlar. Üst, üzerine alt e, olmayınca sana direkt saldırıyorlar kanka.
Aynen. Ha.
Diyecektim.
Biz buradan yukarı doğru mu kazalım?
Gel gel. Şu aşağı gördük ya, oraya gidelim gel. Ama nasıl gideceğiz?
Ama kanka şimdi yüksekliğe bakıyorum zaten. Ha, doksan sekizmiş daha. Eksiye inmemiz lazım değil mi bizim?
Yok. Burada eksi diye tabiri yok. Eksi bir, bir on yedi de var da. Aşağıya nasıl ineceğiz?
Nasıl ineceğiz biliyor musun kanka? Tedbirli bir şekilde ineceğiz şimdi. Sen bana bak, ben buradan altımı kazacağım.
Bir şey diyeceğim. Kanka.
Oo. Dur bir dakika.
Hazır mısın?
Atlama atlama. Risk atma.
Hayır. Bir şey olmaz yani.
Ha.
Dur hemen bir şey yapmam lazım.
Allah.
Atilla gitti mi?
Hayır hayır gitmedi üstümde de. Öldüm yalnız. Ezan okundu değil mi? Su içebiliriz.
Evet.
Bir dakika. Devam edelim. Sen de mi öldün?
Aha.
Evet, devam ediyoruz.
Altıma yatak koyacak. O tarafa gitmeyeceğiz ha.
Yok şey, su alacağım, su.
Envanterinde hiç yok mu?
Var da boş şey yere doldurdum ya.
Ha, ben de doldurayım.
Hadi gidelim.
Tamamdır. Lay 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 lay. Videoda mısın?
Videodayım, videoda başladım.
Okey. Selamünaleyküm.
Ee, şuraya bir şey yapalım kanki. Bir sonraki bölüm bir köprü möprü bir şey yapalım ya.
Köprü mü? Tamam.
Ya da ray mı çeksek? Ayarlarız bir şeyler de. Ben gidiyorum Nether'a.
Aynen.
Sen geliyor musun?
Geliyorum geliyorum.
Arkamdan mısın zaten?
Ben seni niye görmüyorum? Haritada görüyorum.
Harita, harita, haritadan görüyorum ben de zaten seni.
Ha.
Aynen baktım, takip ediliyorum.
Takip, takipçim var kanka. Dın dın dın. Yetişim eşi e,
Evet, şu waypoint'i bir silelim şimdi. Yok.
ben silmeyeceğim orada dursun. Ölürüz.
Ya ben orada ufak bir hata yaptım. Ee, shift'ten elim kaydı.
Şey, şöyle bir şey yapsak ne olur?
Kanka ben şu an... Ulan gene ölüyordum ya. Aynı yerde bir daha ölüyordum ha. Bir yer buldum burada. Aşağı doğru kazarken bir... Ha, altın varmış. Tamam lan bir yerden.
Ne?
Bir altınmış. Bunları böyle birleştirebiliyoruz herhalde nuggetları. Aynen.
Hı hı.
Evet burada
Kanka bir değişiklik fark etmedin mi? <laughs>
fark ettim fark ettim. Da bende su yoktu yanında.
Ee, ben suyu koymadım işte. O sıkıntı, buraya su koyamıyorsun.
Ha, oğlum sen nasıl indin o zaman susuz? O su nereden geldi?
Ee, şöyle bir şey. Benim güçlerim var. Bak güçlerim var.
Ha, hile yaptın yani.
Ee, öbür türlü inemezdik zaten. Aa, aa yeni yeni or burası yer orman.
Aa,
Yeni orman.
oğlum. Oğlum burada bir ev var. Ev mi kule mi ne lan bu, bir şey yapı var burada.
Evim var.
Değişik bir şey var.
Nerede? Nerede?
Aa bu bu değil mi?
Bu
Ne bileyim oğlum ben. Yüksek sürümde girmedim ki.
Ee, ve şöyle bir şey var. Biz şu an barışçıda oynadığımız için buradaki sakinler yok. Üstümüze niye altın zırh giydik o zaman?
Hakikaten biz bu oyun neden kendini otomatikman barışçıl moda alıp alıp duruyor?
İlk başta server'a dokunmuşuz da o yüzden. Neyse.
Ha, o zaman neyse tamam normal başlat. O zaman başlatır başlatmaz yaratıklar etrafımızda öyle mi?
Easy mi yapayım, normal mi yapayım?
No, easy kolay yap ya. Oyun zaten zor, iyice zorlaştırmayalım.
Az önce duyduğun sesi duydun mu? Ding ding diye ses duydum.
Aha. Yok ses ses duymadım da haritada yaratıklar doğdu bile.
Bana ses geliyor. Ben de oyunun sesi bayağı.
Aha. Oğlum Nether'ın açık yüzünü gördük aha.
Aynen. Şimdi domuza benzeyen bir şey görürsen
Onlar ne lan? Kırmızı bir şey mi? Kırmızı bir şey mi bu?
nerede? Sen neredesin? Önümdesin.
Önündeyim oğlum, şurada bir şeyler var lavın üstünde, bunlar mı? Allah. Bir şey vurdu bana.
Ha, onlar bunlar bunlar şey e, seveceğin yaratık. At. Bunlar at Strider diye geçiyor. Bunları binebiliyoruz.
Çarpık mantar.
He, onu al. Domuz, vahşi domuz görürsen altına koy, böyle kaçıyorlar. Bunu görüp.
Ha.
Gelemiyorlar çarp.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Nether kalesini de bulduk ha.
Valla bunlar nerede? Nerede?
Aha bak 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 bak.
Aa. Şimdi o madeni bulalım. Şu sakinlere bulaşmadan. Gel gel. Gel şu tarafa doğru gidelim. Orada bir tanesi var mı? Yok. Tamam. Aynen. Şu an ileride sakinler var. Bak şurada haritada görebilirsin. Şu tarafta. Görüyorsun değil mi şu taraftakileri?
Oğlum neyden bahsediyorsun, hiçbir şey anlamadım. Neyse.
Ha- haritada şurada noktalar var ya şu tarafta.
Ha.
Onlar
Ben normal bakıyorum bulamayınca.
kanka seni benim iki yanımdan kaz. İki yanımdan.
Kanki bir şey diyeceğim.
İki yanım. Yanımdan değil yani neyse.
Kanki.
Öyle. He.
Ee, videomuz yirmi dakikaya ulaşmış. Allah.
Ka- çıkalım tekrar başlatalım kanka. <laughs>
Bir sonraki bölüm bence devam edelim buradan. Kaldığımız yerden.
Tamamdır.
O zaman bir sonraki bölümde arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.